Öğrenciler enkaz altında kalan canlılara umut olmak için robot geliştirdiler.
Biz insanlara umut olmak için bu yola çıktık ve umut olmaya geliyoruz.
24 Ocak Elazığ depreminden etkilenen Fırat Üniversitesi öğrencileri insanlık yararına önemli bir proje gerçekleştirdi.
Buralı değilim ama Elazığ depreminde buradaydım. O depremi, o stresi, o korkuyu, o depremin ardından enkaz altında kalan insanları, onları kurtarmak için canla başla çalışan insanları gördüm. Ve o insanları gördüğümde bölümüm gereği baktığım yerlerde eksikleri görmeyi becerebiliyorum galiba. Oralara gittiğimde insanların eksikliklerini görebilme imkanım oldu. Azizeleri gördük biz burada. Sesini duyurmak için insanları susturmaya çalışan kitleleri gördük.
Fırat Üniversitesi Yazılım ve Mekatronik Mühendisliği öğretim üyeleri ve öğrencileri Umut adını verdikleri bir robot yaptı. Amaç deprem enkazında yıkıntılar arasında arama kurtarma ekiplerine yardımcı olmak.
Gelen ekiplerin hepsinin de bir tane ihtiyacı vardı. Birebir iletişim, düzgün yol ve enkazın altını görebilme imkanı. Bu yüzden oradaki eksiklikleri gördüğümüzün üzerine biz bu projemize başladık. Enkazın altında her türlü ortama girebilecek, sıkıntı çekmeyecek, suda, çamurda, normal düz zeminde, enkaz alanda ilerleyebilmesi için, tıkanmaması için helezonik sistemleri tercih ettik. Bilinci yerinde olan insanların enkaz altındaki yönlerini rahat tespit edebilmek için baş bölümümüzde ses radarlarımız var. Sesin geldiği yöne doğru tespit edip o tarafa doğru ilerlememizi sağlıyor.
Enkaz altı arama kurtarma adı verdikleri projeyle geliştirilen robot enkaz altında kalan canlıyı anında tespit edip iletişim kurabilecek.
Yapay zeka destekli bir insan tanıma, yüz tanıma teknolojisi kullanıyoruz. Bunun haricinde radar kameralarla insanların vücut ısısını, vücutlarında kanayan bölgeler var mı yok mu, vücut ısılarına göre sağlık durumlarını, buna göre de en hızlı, en düzgün müdahaleleri yapmaya çalışıyoruz. Kullandığımız cihazlarda pandemi dolayısıyla ne yazık ki malzemelerimizin bazıları yurt dışından gelmedi. Gelmiş olsaydı bizim yaptığımız yazılımda enkazın 3 boyutlu modellemesini çıkartıp bu modellemeye göre çok daha hızlı ve güvenilir bir şekilde gidilmesini sağlıyorduk.
Tasarımıyla bir yılanı andıran robot enkaz altında kolaylıkla hareket ederek birçok canlının hayatta kalmasına yardımcı olacak.
İçeriğiyle birebir iletişim halindeyiz. Kendisiyle konuşabiliyoruz. Sağlığı hakkında kendisinden bilgi alabiliyoruz. Kendisine kargo bölümümüzde ürün ya da ilaç gönderme şansı bulabiliyoruz. Biz insanlara umut olmak için bu yola çıktık ve umut olmaya geliyoruz.
Proje danışmanı Yazılım Mühendisliği Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor İbrahim TURKOGLU yapılan projenin çok önemli yerlerde kullanılacağına dikkat çekti.
Arkadaşlarımızın temel çıkış noktası malumunuz 24 Ocak'ta Elazığ'da yaşanan depremden sonra özellikle kurtarma sürecinde Enkaz altında kalanlara kısa sürede ulaşılamaması bir sorun olarak karşımıza geldi. Bu sorunu çözebilmek için enkaz altına girebilecek, canlıları araştırıp bulabilecek, canlıların ihtiyacı olan küçük işte ilaçtır, küçük sudur falan bunları götürebilecek bir robot tasarımı fikriyle arkadaşlar geldiler.
Geliştirilen robotun olası bir afet durumunda enkaz altında kalanlara umut olması bekleniyor.
Ama düşünsenize, enkazın altındasınız, yapayalnızsınız, karanlık bir yerde. Çaresizsiniz, kımıldayacak hiçbir yeriniz yok. O anda yanınıza bir umut geliyor ve size diyor ki bekleyin, geliyoruz.